O zaman başka bir elbisenin en küçük bedeni olsun. Yalnız şık bir şey olsun. Yani sürekli Duru'nun etrafında oldun. O da farkında.
Korkma, hiçbir şey olmayacak.
Hemen gelirler değil mi? Sorun olmaz.
Dizinin yeni bölümünde öncelikle Melike artık düşmanları karşısında dik durmaya kararlıdır. Yeni bölümde Melike, Hazal'ı Kerim konusunda uyarıyor. Kerim, Duru'ya karşı olan hislerini bir türlü bastıramıyor. Duru ve Kerim yakınlaşıyor. Duru ve Kerim arasındaki yakınlaşmayı önce Melike, sonra Hazal görüyor. Berrin gene sinsi planlarını ortaya dökecek. Berrin, Hazal'da kendine dahil etmek isteyecektir. Ancak Hazal asla bunu kabul etmeyecek. Bu arada Duru, Kerim'i hiç ummadığı bir yerden vurur. Melike ve Berrin, Duru konusunda kavga etmeye devam ederler. Yeni bölümde Duru, gerçekleri öğrenmek için Berrin ve Melike'nin karşısına geçer. Yalan dizisini sevenler aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmasınlar.